10 kez geldiğim servise yanlış gelmeyi başarıyorum her seferinde. Sağ olasın kardeşim, görüşürüz. Aha. Kral geliyor. Bunun neyi var doktor?
Bakım
Kaç bin? Ha, rutin.
33.000.
Bütün motosikletlere uygun yağ filtresi nasıl elinde oluyor ya? Kaç çeşit filtre var sende mesela?
Ya sayalım.
Hepsi birbirine benziyor diye yani.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 çeşit filtre var.
Bunlarla yağ filtresini değiştiremeyeceğim motosiklet yok o zaman ha?
12 tane yok, hala bunlara rağmen hala yağ filtresi elimde olmayan makineler var.
Hmm.
Yani şimdi çok fazla şey var. Ha, bazı filtreler var. Yani neredeyse jenerik diyebilirim. Yani hemen hemen bütün motorların kullandığı mesela 204 serisi dediğimiz işte KN ya da işte HF, SF neyse üreticisinin kodunun başı. SB motor var.
Yağ boşaltım.
Mondial'in sayfasına girin. Orada şeylerde Süleyman Ay Dolunay mağazaları diye geçiyor sanırım. Oradan alabilirsiniz. Evet. Rica ederim. Sağ olun.
Filtre diyorduk. Mesela KN204 dediğimiz ve 303. Yani bu iki filtre çok jenerik filtredir. 204 ile 303'ün birbiri arasında da tek farkı hacmidir. Yani biz yıllarca bunu çok araştırdık. Data sheet'lerine baktık, şeyine baktık. Bu arada bu yağ 10.000 kilometrede.
Hmm.
Castrol. Ki zaten Triumph'da
10 binde bir mi değişiyor bunun yağı?
10.000 olmayabilir ama maalesef bunun son bakımını yapalı 10.000 oldu.
Hmm.
Hani bakım periyodu ezberimde yok. Biz aslında 10.000 olsa bile 10.000'e bırakmıyoruz zaten bu motorda. Daha erken değiştiriyoruz işte 7.000, 8.000, 10.000 görmeden de bu sefer araç sahibinin vakti pek uyduramadık birbirimize. Bugün de getirdi, bıraktı. Dedi sen yap, bitince haber ver ben alayım dedi.
Yağdan başka ne yapacağım?
İşte zincir ayarı standart bakımımız var. Zincir dişlimiz iyi. Zinciri biraz gerdireceğiz. İşte lastik havası kontrolü. Bunu zaten bir önceki bakımda bujisi, hava filtresi, antifrizi falan hepsine bakıldı, kontrol edildi.
Ha, uzun zamandır mumu bu sana geliyor yani.
Tabii tabii çok uzun zamandır. Yani bu aracın sahibi de ta ben Çankaya'da çalıştığımdan beri bana gelir.
Hmm.
Aracın
Kaç litre yağ çıkıyor öyle?
yanlış hatırlamıyorsam 3.7 olması lazım. Amortisörün pigtail dediğimiz şeyi orijinal. Ondan sonra şuradaki kaynaklar orijinal kaynağıdır ve oraya aynen böyle takılır. Bu şey süspansiyonun arka amortisörün pigtail'ı, basınç haznesi.
Yani eksildiği zaman tahliye gibi mi?
Eksilme değil de çalışırken burayla beraber çalışıyor. Amortisörün üzerindeki basın hazne yeterli değil. Bunu da dahil ediyor sisteme. İkisi birlikte çalışıyor. Yani amortisör sıkıştığı zaman işte buraya geçiyor gaz.
Hmm.
Yani boşa basacağı zaman buradan geri basıyor.
Basınç.
Yani şöyle bakayım, benim çıkma bir TDM'nin amortisörü var. Bu benim TDM'yi aldığım zaman üzerinde patlak olan amortisör.
Keşke.
İşte şu arkadaşla şu hazneyle o haznenin arasında bir fark yok.
Ha, şu hazneden diyorsun. Hmm. Java'ya da koymuşlar.
Aynen öyle. Çünkü bu hazne niye orada amortisörün üstünde değil? Çünkü amortisörü koyduğun zaman bu haznenin sığacağı yer yok. O yüzden mesela BMW'lerin bazı modellerinde, F650 GS'lerin Dakar'larında, işte bunda çeşitli motorlarda pigtail deriz buna biz.
Hmm.
Ondan sonra bu pigtail'ın motordan, yani amortisörün bağlandığı yerden daha uzağa taşıyacak şekilde dizayn edilmiş amortisörler kullanırlar. Ondan sonra bu amortisörün çok ayarlı bir amortisördür. İşte compression, rebound, ondan sonra preload, Hem sıkıştırma oranını ayarlar hem alttan işte geri dönme hızını ayarlar. Buradan ne hızla sıkışacağını ayarlıyor. Bu arkadaş şu gazın şeyiyle, ondan sonra buradan da sıkıştıktan sonra ne hızla geri döneceğini, rebound dediğimiz ayarı var.
Vay canına.
Şu yayın üzerinde de şuradaki C anahtarla çevirdiğimiz parçayla da preload, yani ilk oturduğu zaman, ilk ağırlık çöktüğü zaman ne kadar sert kalacağını ayarlıyor. Yani bu amortisörün sertliğinden ziyade ilk oturmadaki işte bu yay üzerindeki sertlik. Geri kalan amortisörün bütün sertlik ayarı bu ikisinde. Agresif sürüş için, yani sert sürüşler için sert amortisör daha iyidir. Ama yumuşak, daha konforlu sürüşler için ya da ne bileyim daha arazi sürüşler için daha yumuşak amortisör tercih edilir.
Hı.
Geldi ya, Keçiören'de işlerim vardı. Ha tamam. 12.30'da gelmiş kaldım aklımda. Evde oturuyordum ben.
Senle ilk çektiğimiz videolardan biri Suzuki V-Strom videosuydu.
Hı.
Şimdi bugün yine bir Suzuki V-Strom randevumuz var. Saat 3'te gelecek.
Oo. Ona ne yapacaksınız?
O da standart bakım. Onun da daha önceki bakımında her şeyini yapmıştım. O da dünya gezgini bir abimiz.
Hmm.
Ortalığı çok batırmadan. Gel kızım.
Vay. Cins köpek. Gel buraya, gel gel gel. Sanayi köpeği oldun nasıl belli? Üstün başın hep pis. Çırak mısın sen? Hı? Sen zayıf bir insan olsan da bu motosikletleri, bunları yapabilmek için kilo alman gerekirmiş zaten. Bu yaptığını ben yapamam.
Rölantisine müdahale etmek diye bir şey yok.
Filtreyi takmadan önce içine biraz yağ koydu.
O motor kaç kilometre? Yani sabahtan geleyim halledeyim diye bir şey olmaz ona. Yani o öyle hadi 5 dakika, yani karbüratörlü motor değil bu. Hani hemen rölantisini ayarlayalım gönderelim gibi bir şansımız yok. Anlatabildim mi? Yani sana cuma sabahına bakım randevusu verebilirim. Ondan sonra ama o motoru bana daha detaylı bakman lazım.
Yağ filtresi değişiminde Yiğit Usta filtreyi kuru kuru motosiklete takmıyor. Önce içini yağla dolduruyor. Böylece ilk çalıştırmada motosiklet filtrenin içinde dolduracağım diye uğraşmıyor ve yağı koyduğunuz yağın bir kısmı filtrenin içine gidecek ya, yağ eksilecek falan. Çok büyük bir önemli detay değil ama yine de dikkat ettiği bir şey.
Hava atacağın yeni bir aletin var mı?
Yok. Şimdilik yok.
Takım taklavatta eksiğin kaldı mı? Her şeyi tamamladın mı?
Yani çok minik şeyler lazım oluyor. Onu da işte etraftaki bütün diğer tamirhaneler tanıdık olunca yani çok kullanmadığım şeyleri satın almak yerine onlardan ödünç alıyorum. Ama var yine alacağım bir iki ufak bir şey. Yani mesela geçen sefer tork kolu göstermiştim ya sana.
Hı hı.
Onun miniğinden alacağım şimdi. O 25 Newtonmetre'den başlıyor. 350 Newton'a kadar gidiyor. Ya pardon, 170 Newton'a kadar çalışıyor. Onun şimdi 5 Newton 25 Newton arası olan böyle cırcır kol gibi olanı var. Bir tane ondan alacağım.
Öyle hassas hangi vidalar var ki motosiklette?
Çok. Yani bu düşük CC grubunun mesela külbütör kapak cıvataları ya da silindir saplamaları 25 Newton'un altında sıkılıyor onlar.
Kolundaki saate hiç acımıyor musun? Sağdan soldan çizilmiyor mu adam?
Ya yani 10 seneden fazladır kolumda zaten. Heh, V-Strom da geldi.
Benim de öyle. Hadi be. Oh yeah. Hoş geldiniz. Hadi canım.
Ha?
Geçen gün mahallede gördüm, lastiği değiştirmişsin. Eski lastik oradaydı. Nasıl denk geldik ha?
Ha, orası park yeri, kapattım ya.
Gel öp hadi.
Ya o gün bir yere çıkardım, bir dolandım geldim motorla. Bugün de buraya geldim. Ben hiç bilmiyorum artık ya. Binecek gibi değil oğlum.
İyi çalışıyor motosiklet.
Yiğit ne haber?
Ya senden de hoş geldin.
Nereden buldun komşumu?
Sen nasıl ya buldun Yiğit'i?
Komşum. Ya burayı geçen sene Burak bana Yiğit'i tanıştırdı.
Ya ben de sana söyledim ya benim usta vardı.
Sonra sen de söyledin. Sonra ben buraya geldim işte.
Evet.
Ondan sonra buraya geliyorum işte.
İyi yapmışsın. İlk kez mi geliyorsun? Daha önce geldin mi?
Geldim ya. Geldim ama her zaman da ben navigasyonla buluyorum. Şu sokaklardan.
Ben de şimdi gene kaybettim. Kendi kendime laf ettim ondan sonra. 10 kez gidip hala kayboluyorum diye.
Yiğit'e para kazandıracağız. Yiğit <laughs> merkezi bir yere geçecek.
Tura çıkacaksın mı?
Ya İran'a gidecektim. Hesapladım. Kuzenle beraber gidecektik. Çok güzel böyle Hint Okyanusu'na kadar gidecektik. Adam başta 300 dolar harcayacaktık 20 günde. Fakat kapıda 2500 dolar depozit alıyorlar ya. Ama gidelim dersen Eylül'de gidelim İran'a seninle.
Onlar bana şimdilik büyük işler.
Yok be ya.
Java'nın Enduro'sunun ikinci elleri piyasaya düşerse Java'nın 500'lüğünden anca o zaman Enduro'ya geçebilirim.
Seneye falan giderim diyorsun yani.
Şimdi hiç ikinci eli yok Java'nın.
Ama seneye şeye kesin gideceğim ya. Savaş bitmese de gideceğim bu sefer. Yakustan'a.
Honda'nın yani bazı motorlarını Hero yapıyor, onu biliyorum. Yapıyordu. Hala yapıyor mu bilmiyorum gerçi hoş da. Hatta çünkü bir ara Hero Honda diye satılıyordu.
Sen onun yağını koydun mu?
Koymadım, geri çevirip tekrar şeye bağlayacağım. Ayakları vidaları gevşek, onları sıkacağım.
İran.
Ha.
Diyorum ya abi. Motosiklet.
300 dolara 20 gün.
Ha, Max Scooter'la peşinden yırtınayım ben.
Bir motosiklet ustası nasıl bale yapar isimli şeyi izliyorsunuz.
Evet. Tombul Kuğu Balisi.
Sıkayım ya.
Sıkayım mı?
Bitti bitti.
Adam bütün organları çalışıyor.
Ha, telefon açık abi.
Pilin bitmesin.
Şu gevşek de
Oo.
geldiğinde motor bir test turuna çıktım. Lan dedim bir şey gevşek.
Onu niye öyle tutmuş ki adam, kendisi de sıkabilirdi. O motorun orijinal ayağı mı?
Orijinal ha. 17'dir. Tamam, küçük.
Alpay Bey tur yapıp kitap yazmış.
Bende var kitabı.
Ha.
Bu oynama normal. Gezen tozan sürekli motor üzerinde olan adama hiçbir lafım yok. Şimdi o adam ihtiyacı olduğunda öğrenebilir. Burada hatta yardımcı da oluyorum, ben gösteriyorum, şey yapıyorum falan filan. Bir de bilmeyip, hiçbir şey bilmeyip, oynayıp bozup sonra usta biz bunu bozduk şeklinde gelen arkadaşlar da olmuyor değil.
10 ve 50.
Bu da mesela yazın aktif kullanılan bir motor olduğu için 10.50 koyuyorum.
Castrol.
Yoksa bu motorun aslında kitap verisi 10.40.
Castrol Power 1 Racing mi?
Evet.
Suzuki vardı fuarda geçen. 2020'de yoktu. Çok güzel motosikletleri.
Çok güzel şeyler yapmışlar ama. İstanbul'a gittiğimde uğramıştım bir Suzuki'ye.
Ben genelde evdeyim akşamları buraya ya. Köpeği de al ya.
Çıktığım zaman köpekle çıkıyorum ya, köpek sabit mekanda durmuyor abi.
Ya köpek.
Mahalleyi deli gibi geziyoruz.
Bir terasta dursun.
<laughs> Geçen geldiğimizde durmadı ya, 2 dakikada sürekli vıyıklayıp duruyor.
Olsun, kapıyı açık kalsın. İçeri girmezse bir sıkıntı yok köpeğin diye.
E sen parka gel, parkta takılırız. Hava alırsın.
Ben yazın 1 kilo aldım. 91 kiloya çıktım. Bir ayda 6 kiloyu verdim. Bir kaldı 2 kilom kaldı. Olduğum yerde sadece günde 10 dakika veririm ben.
1, 2, 3 tam.
1 dakika zıpla, nabzı arttır, 30 saniye bekle.
Oha.
10 dakika mı? 15 dakika bekle. 30 saniye bekle öğrendim ben.
3 litre doldu.
Bunu birinden öğrendim. 3 hafta yap dedi.
4 alacak herhalde. Ne kadar?
Abi 6 kilo bir anda gitmiş.
3.7, 3.8 falan öyle bir şey alıyor. Zaten pencereye geldi ya.
Ben uzun yürüyüş yapamıyorum. Benim yapayım yeri. Hiçbir şey yok.
Pencerenin altındaki yağ... Ha, üstten damlıyor, tamam.
O yukarıdan damlıyor.
Tırstım.
Az önce elim kaydı, döktüm biraz.
Hı hı. Ben lafa tuttuğum için oldu. Normalde yapmazsın sen onu.
Yıkayacağım şimdi oraları.
Dikkatimi dağıttım ben ondan. Hava kontrolü. Lastik. Sen motor ayağa kalktı kullanıyor musun? Yoksa şimdilik bir serviste mi ayağa kalkacak? Ne yaptınız? Neleri, ne arızası? Motorda mı arıza vardı?
Zincir değişti. Yapmak da değişti.
Öğreniyor yani. Çocuk zaten dedi ben hani hiçbir şey bilmiyorum.
Alpay Bey Suzuki V-Strom'la Orta Asya turu yaptı.
Öğrenmek istiyorum dedi. Öğreniyor.
Kitabı da var.
Takımların yerlerini öğrendi, temizlemeyi öğrendi.
Şimdi yeni tura hazırlanıyor da tabii ki ülkemizde her şey zor artık. Toplam kilometreyi görebilir miyiz hocam? Ha, 32 kilometre.
Şimdi şey de sana geliyormuş. At. Eren de sana geliyormuş.
Bugün çok güzel oldu. Habersiz geldiğim iyi oldu.
Dedim ben numarayı tanıdık var oraya götüreceğim.
Hem sevdiğim motosikletler vardı.
Ver abi numarayı verdim. Senin numarayı tuttu onlara.
Hem çekim verimli oldu. Yine Yiğit Usta'yla konuşup bir sürü şey öğrendik. Bir de çırak bulmuş kendine.
Başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hı. Yok abi maalesef.
Öpüyorum adam, hayırlı işler, kolay gelsin. Görüşürüz abi mahallede.
İyi tamam.